Beyler üzerimde gördüğünüz gibi Superior Hatred Blade artı sekizimiz var. Çok taze. yedi ve sekize peş peşe. Şurada P M S açık. Jujutsu Kaisen biraderim tarafından basıldı. Eşya bizlere ait değil. Şimdi biz bu eşyaya bir rün atımı yapacağız. Şansımızı deneyeceğiz. Bize bir üç yüz on M para verdi. Rün aldık şu anda bir beş tane. Bir de şuraya geldik. Destruction lazım olacak. Şu vatandaştan çekeriz diye. Hatta biz peşinen şöyle bir iki tane de çekmiş olalım. Ee, hemen şöyle rün atımlarına seriden bir başlayalım. Hatred'ımızı bir koyduk. İlk rün atımını yaptık. Beyler tekte geldi mi, ne diyorsunuz? Lightning Resist geldi. Devam. Bu arada arkadaşlar bu eşya gerçekten dokuz Sunshard'dan hallice bir eşya. Çok kıymetli bir eşya. Çok güzel bir eşya. Yani önü de açık bir eşya. dokuzu bunun gerçekten muhteşem oluyor. Ee, bunu tekrar sildim. Hemen bir rün daha atacağım. dokuz Sunshard'da yüz iki A P var. Bunda yüz üç A P var. dokuz Sunshard'ın pozisyon damage'i doksan. Bunun yani zehir hasarı seksen beş. Ee, ama bunun da atağı bir. Yani bu dokuz Sunshard'la aslında aynı halt. Tabiri caizse diyebiliriz. Haberiniz olsun dedik. Bir ürün daha attık. Aha. Vallahi biraderim. Vallahi söze gerek yok. Jujutsu kardeşim. Sana buradan saygılar sevgiler. Çok güzel bir eşya oldu. Daha ikinci rün denememizde yani tek atamadık, iki attık. İkinci de en iyi rünümüzü aldık. Vatana millete hayırlı olsun. Şöyle beyler bir elimize de takalım. İşte Superior Hatred Blade artı sekizimiz Max Rune'e çok hızlı kavuştu bu arada, şaşırdım. Vallahi hayırlı olsun. doksan adet başladık. otuz bir tanesi şu anda çöp attı Onyx Kristal'in. Artık yarısında mı durursun, tamamında mı gidersin bilmiyorum. Sendeyiz. Şuradan bir Unique Blue Dragon Ring, bir tane Warlord yüzük, bir tane Gaze Branch Belt, bir tane Belt of Battle Mage. Güzel unikler, unik takılar atıyor ama dropları acaba kapatıldı mı? Soru işareti. Vampire yeni mi geçtin şu an sen?
Hı hı.
Yazıklar olsun. Bunu çok geç yaptın. Hmm, olamaz.
Yok yok yok. Vallahi ben görmüyorum. Kalsın gerisi. kırkta bırakacağım.
kırkta bırakacağız. Son iki. kırk.
Baksana böyle bir rezil yok ya.
<laughs> Ama sana bir şey diyeyim mi Ramo? Harbiden ya. Hadi lan ver lan şurada bir tane Unique. Onyx kristalsin sen. doksan adetle başladık. doksan.
Buradan oyun yönetimine sesleniyorum. Bunlar
Yani Ramo düşen artı birleri yediye bassan gene olmuyor. Unik lazım çünkü.
geri kalan hepsini unique atsa zararımız çıkıyor.
Yo hepsi değil. İki tane unik takı alsan direkt kârdasın. Sadece iki tane unik takı. Direkt kâra geçiyorsun. Bak direkt kâra geçiriyor. İki tane unik takı. Bir blue bir tane warlord atsın. Fark etmiyor. Kaos atsın. Unik takı. İki tane attığı zaman direkt otomatikman kârdayız. Ama doksan tane Onyx Kristal gerçekten video başlığı olur. Ve video başlığında da e, ikonik bir gömme mesajı veririz. Çünkü doksan taneden alamazsak hiç unik, ona doğru gidiyoruz ama dur bakalım. Çıkmadık candan ümit kesilmez. Lan Arvat'ta mı kapatıldı acaba ya? Yeni sunucularda böyle mi bu?
Yok, yeni sunucularda daha çok unique atıyor.
Arvat'ta komple mi kapattılar bunu? Sıfır mı drop acaba? Bu ne ya? Ne diyeceğim, sen geçen Stormbringer'ı hangi taştan aldın Ramo?
Elite chest'ler.
Ha, Elite Chest'ten aldın. Kutuydu o. Yok artık. Sana bir şey diyeyim mi?
doksanda sıfır.
Git şu bankaya.
Cidden imkansız.
Bak bak bankaya git. Aç bankanı. doksan tane taştan ne çıktığını şöyle göz önüne serelim, tamam mı? Üstündeki sayfa bir. İkinci sayfaya geç.
Şura.
Şu sayfayı bire al. Sayfa bug'da mı?
Ya bir de
Birden başla. Buradaki çöpler devam. Evet, bir bir kısmı burada. Bayağı yarısı burada. Üçüncü sayfa full. Aynı şekilde çöp. dört.
burayı.
Burası yok. Burada da azıcık var. Yani tam net doksan tane Onyx kristal kırdık. Lan yüzde on şansımız olsa bir tane atması lazım ya. yüzde onda mı şansımız yokmuş acaba? Yani şu anda yüzdesel veya oransal bakamayacağım ama yani şu an ben şunu, şunu, şunu anlıyor insan. Böyle bir durumda şunu anlıyor. Tam yedi yüz yirmi M masrafı var, tamam mı? doksan tane Onyx kristalin. Bir tanecik unik herhangi bir silah da atmadı. Çöp de atmadı. Takı bekledik ama hani çöp bir unik dagger veya işte unik bir silah falan bunları da atmadı. Bu direkt akıllara şunu getirebilir. Onyx kristal e, içerisindeki droplardan acaba unikler komple mi kaldırıldı? Vallahi ben onu şu anda düşünüyorum. Komple mi acaba kaldırıldı? Yani Onyx kristal burada şu anda boşuna mı var? Bak bu videodan sonra kristallerin fiyatı beş M'e düşer. Şu anda sekiz M, dokuz M bandında geziyor. Yani bu video ile beraber beş M'e düşebilir. Hiçbir mantığı yok şu anda kırmanın. Yani alınan risk, harcanan meblağ, küçük de olsa bir yüzde yirmi beşlik bir geri dönüş beklersin. yüzde yirmi beşlik geri dönüş bile yok. yüzde sıfır geri dönüş var. doksan tane kırıyorsun, yüzde sıfır geri dönüş. Hani yüzde yirmi beş dönüş olur normalde en kötü falan, hani o da yok. Ama üzdü bu.
Artı beşi yüzde yüz. Artı altıya nasıl bir oran var bilmiyoruz. Ama artı altıya orta gibi bir şey. Hani sanki yüzde elli yüzde elli gibi Ramo. Ya yanar ya geçer. Hangi taraf zarı attın kırmızı mavi hangi renk gelirse. Ya dün bugün artı altıya iyi bastım ben bunları. Hadi aynı performansı bekliyoruz senden.
Sen arkana arkana kullandın mı hiç?
Tabii ki. dörde düz bastım. beş ve altıyı arkana kullandım ben de. Geç, tam geçmiş.
Aa!
İşte bu ya. <laughs> Ulan var ya işte bu. Yine ucundan döndük. Biraz da kâra geçtik. Bir önceki kasa.
Ucundan değil ya. Güzel kâra geçtik ya. Yo, güzel kâra geçtik.
Evet. Bir önceki kasa çıktı. Üstüne kâr. Ya tam yap olması gereken upgrade bu oldu.
Lan sen
Ya iyi ki böyle tekten bir tane güzel olur ama. Ama bunu alırsan Ramo güzeliz. Yine güzeliz. Bunu alırsan yine güzeliz. Ramo? Ramo?
yandı.
Ah be. Heyecan verdim şöyle alttan alttan dedim. Geldi o da geldi dedim lan. Gelmedi be.
Neyse beş ceviz zarar ettik ya. Şimdi şöyle şöyle arada ikide bir şunu açacağım. Bak ilk başta hiç beklemeden böyle hani şu şekilde. Hani dün yapmıştık ya. Böyle yapıyorsun artı yedi veriyor ya.
Evet. Veriyor mu?
Yani vermedi.
Vermedi. Tamam. Hell River'ı alabiliriz. Ama Hell River önemli. Hatred, Hell River daha az basıyoruz. Hatred'ı daha çok basıyoruz. Hell River bizim için bir tık daha önemli diyebiliriz. Hadi onu al yediye. Güzel bir amortimiz çıksın yandan yandan. Gelsin Superior Hell River yedi. Kasaya düşsün.
Şöyle bir şoklama yapacağım şuraya.
Superior Şoklama Superior Exalted Hatred Blade artı yedi. Şoklama. Gelir mi? Kasamızın ana e, bugünkü eşyaları bu Ramo. Sakin ilerle Ramo. Hisset Ramo. Neredeyse sekiz Hatred şu item. Yani yedi olacak. Neredeyse sekiz item. Haydi oğlum. Gelmiş ol. Oo, of. Superior Exalted. Şundan basamadık ya. Bir Varsite basmıştık. Kasadaki üç tane itemi de artı yedi alıyorsun. Ben sana bir slot söylüyorum.
Şöyle.
Resetlesene. Resetle. O tam ortaya da sağ tarafa kağıdı koy. En sağ. Hah. Ver ön izlemeyi. Yapıştır artı yedi. İlkini alalım hemen seriden gelsin. Hayırlı olsun.
Bir tane Superior Hatred geldi. Bunu da al. Bunu da al. Ah ulan dünya. Fıstık gibi kasamızdan bir tane Hatred'la ayrılıyoruz. Öyle mi? iki,
Nasıl?
üç, dört. iki,
Belliydi ya. O anca belliydi köpek çocuğu.
üç, dört, beş.
Hadi onu da artı al, diğerini git artı yediye bas. İkisini beraber bas.
Ee, Ramo, bunun artı altısını dört dediğimize göre e, Slate Amber'a üç G B harcadık.
Zarar.
Bunu altmışa mı harcadık? dört G B zarar kalmıyor. Ama geldiyse. Sürpriz.
Git diğerini de artı yediye at hadi.
Ne diyorsun? Bankada şu an üstümüzde midir sence?
Üstünde üstünde.
Aa, Ramo, şu an dört G B zarardayız. Gelmemiş.
Diye benim şeyi Van Güçleri götür artı yediye at ya Mustafa. At gitsin. Ben de zarar edeyim.
Bunu yedi sen zarar etmezsin. Bunun üstüne bunu yüzde yüz geçiririz.
Zannetmiyorum.
Ramo. Ramo geçiririz Ramo. Böyle bunu kapattık. Bir ön izleme.
Sol, sol altında.
Bölgeye geldik. Ön izlemeyi gördük. Bir tane daha gördük. Hislerimizi şu anda verdik. Güzel bir açıda kurduk. Kağıtların yeri güzel. Hayırlı olsun.
Aynen aynen. Hayırlı olsun. Geçmiş olsun.
Gelmiştir ama bugün batan ben oldum. Sağ ol.
İkimize de geçmiş olsun abi.
Beni batırıp batırıp seni hep yukarı çıkarttık bugün. Açıyorum bankayı.
Sol altı aç be. Oy! <laughs>
Evet Ramo. Sözün bittiği yerdeyiz. <laughs> Vallahi dediğim oldu ya. Böyle bir helmetten başlayalım. Artı iki, Ramo artı üç, Ramo artı dört. Ramo artı beş.
Güzel.
Tamam, bu yandı.
Siktir git.
Önemli olan eşya aslında burada. Biliyorsun bu. Kasayı toparlarsa, toparlarsa bu toparlayacak.
Amacımız buydu.
Şöyle iki, oğlum dörde yanma bu sefer. Az önce Ancient Slate Hammer yandı. Bu sefer yanmıyorsun. Şimdi ama bunu dört yaptıktan sonra beş altıyı garanti, yani beşi garantileyeceğiz. Paramız yetmiyor. Bir banka yapalım. beşi garantileyip altıya öyle gideceğiz.
Ben ben bir şey söyleyeyim mi? Hiç durmadan üst üste ikisini de bas.
Şimdi Ramo. Sol beş yaptık. Bak. altıya yakarken gerçekten eşya üzüyor. Bir dörde üzüyor, bir de altıya üzüyor. yediye yanan eşya çok üzmez çünkü dört ile altı başka bir nokta.
Ben
yediye ihtimalleri biliyoruz hani. Şöyle, böyle, şöyle, böyle. Hadi gel.
Çok güzel.
Şükürler olsun Ramacığım. Ee, seni de bugün buradan mutlu ayırdık. Kendimizi de kısmen, <laughs> kısmen son anda kurtardık.
<laughs>
Şu an resmen Kıbrıs'a canlı yayın yapıyoruz. Ama bu başka bir seviye. Ee, ilk unik deneyesim var nedense. Unik geçerse durur muyuz? İlk attığımız yedi gelirse çok güzel başlayacağız. O yüzden tabii ki böyle, böyle, şöyle, şöyle, şöyle ve böyle. Muhteşem oldu. Ramo hayırlı olsun. İlk artı yedimiz vatana millete hayırlı olsun.
Hayır.
Ben hislerimde gerçekten kuvvetliyim. Altını da çiziyorum. Ben bunu kendime yapamam bu arada. Bunu sana yapabilirdim ancak.
<laughs> Çek onu alttan.
<laughs> Bunu sana yaptık.
Onu çek alttan.
Bunu alta çekmiyoruz. O yerinde duracak. Burada duracak şimdi.
Tamam. İyi.
Düzden aldık. Bu güzel oldu. Şöyle seriden bir tane daha yedi geliyor ama o. Hiç sıkıntı yok. İyi ki ilk önce Radiant'ı atmışız.
Nazar nazar.
Bu nazar tabi. Radiant'ı hissettik, attık, aldık.
Hüp hüp hüp.
Hüp hüp hüp. Ramo denize giriyor mu Ramo? <laughs> Birazdan mı?
Birazdan. Hmm.
Upgrade'den sonra mutlu mutlu denize gireceğiz. Dur.
Aynen öyle.
<laughs>
Mutlu Mesut.
Mutlu Mesut. Upgrade sonrası denize giriyoruz.
Blok bir.
Bu geldi bu arada. Bu geldi, bu geldi.
Aynen. Bu bana da öyle doğdu.
Aynen. Bu.
Ya siktir. Varsa bir tane.
Bir şey diyeyim mi? Ee, bu arada Ramo, şunlar da böyle sanki arkana aslında hak ediyor gibi ama biz düz atacağız.
Yok ya, gerek yok. Evet, Süperiye Exalted mı? Gerek yok ya.
Superior Exalted. Yani normalde hak ediyor ama hadi biz riskini böyle alalım.
At direkt bir tane güzel.
Biz riskini böyle alalım ama normalde hak ediyor harbiden de. Ramo üç enter verdi, verdi, verdi. Hadi be.
Ah, siktir be.
Onu alsak fenaydık. Çok fenaydık. Tamam. Şimdi gelecek olan item belli.
Aynen.
Şöyle yapıyoruz. Demirciyi bir tur bozuyoruz Ramo. Hadi oğlum Dragon Slayer. Aramıza hoş geldin. Haydi bakalım. Evet.
Aynen.
Tamam. Yapıyoruz. Unique'de yapıyoruz bu sporu belli. Bu sporu Unique'de yapıyoruz.
Aynen aynen.
Güzel. Tamam, şu anda güzeliz. Bak bir şey söylüyorum sana. Ön izleme veriyorum.
Hı
Şunu alırsak bak bunu. Bunu bir de tabii ki soğulu.
hı. Hı.
İkisini alırsak çok iyi ayrılıyoruz buradan, haberin olsun. Bununla bu.
Aynen.
İkisini alırsak çok iyi ayrılıyoruz. Bayağı iyi.
İkisinden birini alsak da yeter gene de.
İkisinden birini alsak da gene yetiyor.
En azından. En azından.
İkisini alırsak çok iyi olacağız. Hadi bakalım.
Bu da geldi ya.
Hadi bakalım. Unique'de yakaladığımız şans. Epi'ye de sıçradı mı bakıyoruz ama. Epi'ye sıçramamış. üç. Adam arkadaşlık isteği attı arada. Sıkıştırdı. dört.
Ramo beş. Ramo hayırlı olsun. Bu geldi ya. Ah be. O- onu çok istemiştim şunu. Onu çok istemiştim. O gelse üstüne bunu alıp var ya müthiş ayrılacaktık. Biraderim bugün demek ki on iki yedi günü belli.
Arkana koymadın.
İyi hatırlattın bir şey değil mi?
<laughs>
Öyle gidebilirdim yani.
Alıştın ya. Yeni gittin. Ha. Hayırlı olsun.
Ramo hayırlı olsun mu? Kasada mıdır ya?
Hayırlı olsun. Kasada kasada o. Bankaya açalım.
Bir şey diyeyim mi? Eğer kasadaysa çok güzel ayrıldık gene buradan. Her türlü ayrıldık. Adam yanımda zıplıyor zıplıyor. Aha bir P M daha geldi senatörden. Ramo sanırım geçti ya. Senatörü tanıyor Ufu.
Hadi bakalım.
Ramo.
Aç. Aç gel.
Adam trade'i açmıyor. Adam golden'ları çıkarttı elinden. Ne yapıyor bu adam? P M'sini açmıyorum bilerek. Ramo.
Vallahi
<laughs>
bugün yedi gün ya.
Bugün on iki yedi günüymüş. Çok iyi geldi ya. Şu an var ya kasa çok güzel geldi. Mis. Kılçıksız. yedi. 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 Bu arkadaşımız herhalde eşya bir şeyler satacak. Trade'i dolduruyor bak. <laughs> Artı yedi artı sekiz. Ne demiş? Seveceğim sana beş dakika yardımcı bir tane var mı? Ee, kısa işim sonra bir senin YouTube'dan az param var. Birkaçından var. Diğer hesabımı da aktarıyorum. Tek P C ile yapamıyorum. Tamam biraderim. Canımsın. Az beklettim. Up yapıyordum.
<laughs>
<laughs> yirmi iki nokta yedi M veriyor, unutmayalım. Ramon, Ramon, Ramon Dino. Ancient Slate Hammer, Sword of Terror'ümüz. on tane şöyle unik kağıdımız. Şöyle sana veriyorum.
Acaba arkana atsak mı atmasak mı bilemedim ya. Sen karar ver ya. Az siktir artık dörde yandı Slace ya.
Oh shit. Ya çok hızlısın. Bu kadar hız.
Bu da yandı.
Ciddi misin?
Vallahi da yandı.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi yandı. Kim yandı?
İkisini dörde yaktın. Hiç yayın, Discord bir şey de göremedik. Çat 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 dörde yandı. on iki, on dört. Tamam şunlara pazardan alırsın. Ben bir yirmi beş hem de para bırakayım üstüne. Pazardan da Epic Weapon Shard falan çekersin işte.
Ya Allah bismillah Mustafa.
<clears throat>
Yani zaten bir tane alsak bile, yani ikisini alsak müthiş.
Ama
Ama ilki gelirse ikincisine dururuz değil mi?
müthiş. Durabiliriz kesinlikle. Evet mantıklı. Lan ne ara bastın ya?
Bu bir.
Şu bir diyor bir de.
<laughs> Ben bile inan, inanıyorum biz alacağız buradan ya.
E tamam hadi bakalım.
Şu.
İnşallah bak şu an bu güzel oldu. Şu ilk ilk gelen güzel oldu.
Bu iki. Kartuluşu yok. Demedim mi? Basmadı.
Basmamışsın.
Yo bastı bastı bastı. Al.
Oo, alttan isim geçmedi ama. Bakıyoruz. Lan alttan isim geçmemiş. Allah Allah. Ramo Demirci'nin bug'ını mı bulduk? Yakaladık. Boşluk yakaladık. Haydi şu an Discord yayındayım. İzliyoruz.
İki.
Yani üç üçte üç yakalar mıyız be? Ne diyorsun? Yapar mısın bu sporu?
Şuraya bir Hellriver olur herhalde. Aynı para değil mi ikisi?
Aynı sayılır evet.
Yandı.
Hellriver'ımız gelmedi.
Beklenen şey.
Evet. üçte iki çok güzeliz şu anda. Is nothing problem şu an. Onu da ver. Verdi lan. Oy çok iyi. Şu anda direkt e, dörtte üç yüz.
Önemli olan burası.
dörtte üç yüz şu anda bak başlangıcımız gerçek. Ben bu arada Ramos sol alttan iki tane bastığın Jeremy gözükmüyor ha. Bu gelir. Sonradan da bir unik geldi mi, ilk unik geldi mi durabiliriz.
Tamam o şu şöyle yapacak, şunu böyle verecek. Ondan sonra onu verecek.
Aha. <laughs> Ramo bak şimdi. Yan dropları çok güzel aldın, haberin olsun. Bak. Hani yakmalık, evet yakmalık diye hani sözde gittik ya.
Kârda mıyız orada? Hı hı.
Bunlar şu anda yandan çok güzel bir besleme yaptı kasaya. Çok güzel besleme yaptı. Sen oradan şu anda e, atacağımız ilk unik yedi direkt duruyoruz. İkincisini atmaya gerek yok. Yani en azından bugün atmayız. Başka bir gün zaten yine yapacağız upgrade. Kaçarımız yok. Bak bundan birini al. İlkini al. İlkini al, direkt stop verelim. Hadi lan. Oy be, çok iyi ya.
İşte bu be.
Sonunda be. Vallahi var ya şeytanın bacağı kırıldı. Gönder. Gönder biraderim.
İşte bu çok müthiş.
Vallahi sonunda.
Çok müthiş.
Direkt hepsini hepsini gönderebilirsin ya.
Dur ya ben dur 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 dur.
Slate Hammer'a da yükseldim deme bana şimdi.
Aynen.
Sen az önce bak az evet bak az önce artı dörde bir tane Sword of Terror yaktın.
Yarınımız da var.
Bir tane de Ancient Slate Hammer yaktın. dörde yaktın. Onun üstüne şu anda bu kadar yedi gelmesi çok tatlı oldu, temiz oldu.
Aynen.
Ya durumları kurtardı birazcık. Şimdi buranın bir hesabını güderiz.
Aynen. Bak şunu şurada bak hiç bekletme. Bu artı yedi. Kurtuluşu yok.
Angelic Sword yedi. Hadi la.
Tamam, bunu alırsan bir zarar yok. Sonra kapalı da alırsan direkt kârdayız yine. Maelstrom yedi. Bunun sekizi, dokuzu, evet Warrior'ın yandı, yani yan itemi.
Varıyor yan item.
Lens'in yanına Vanquish çok güzel bir item. A P S çok yüksek. Haydi gelsin Maelstrom. Çok güzel. Tamam. Şu anda biraderim e, şeye döndürdük mevzuyu. Zararımız yok. İyiyiz. Bir tık kar da hatta şu anda söz konusu olma ihtimali var. Maelstrom yedimiz geldi. Şimdi bunun peşine kafalı gradiyantı alırsan, kafalı gradiyant yediye alırsan temiz bir kar. Stop. Ancient Slate Hammer'a yine sıra gelmeyecek. <laughs> Adam bir, şey, bir şeyler yakmaya başladı adam bak.
İnşallah.
Blowing falan attı. Bunu da al Ramo. Aldık bunu Ramo. Ah. Son kurşuna geldik. Ramo. Son kurşun çok belirleyici. Hissettim bu gelecek. Bu gelecek ve gece güzel sonlanacak. Uzun zamandır gecemizi güzel sonlandırmamıştık. Bu gece o gece Ramo. Gelecek.
Ha?
Geldi. <laughs> Gönder gelsin bakalım. <laughs> Bir, bir ton, bir ton item bastık on beş dakikada.
<laughs>
<laughs> Ramu sonunda ya, bir şey diyeyim mi?
Bur- Burada olsan sana sarılırdım yemin ediyorum.
<laughs> Çok iyi oldu. Sonunda yüzün güldü. Kaç gündür yüzünü güldüremiyorduk. Tamam ama bak şimdi mevzuyu da çözdük. Ben birden altıcıyım. Sen altıdan yedicisin. Artı bir Slate Hammer'dan dörde dörde bir altta mı atayım şurada?
Dörde bir alta bak. Dörde bir alt. Bir alt. Aynen.
Tamam, şöyle artı üç. Şöyle artı dört. Tamam, dördü yaptık. Rama beş altı tabii ki arkan alıyorum.
Aynen.
beş altıyı arkan alacağız.
Bir tane daha arkana al üzerine. Bir tane daha arkana al üzerine.
Rama, ah Slate Hammer artı altı için slot ver.
Bak sağ en üstte. Aynen. Onu bir altına koy onu.
Hayırlı olsun Ramo. Ah, bunu bana çok yaptı. Bunu bana çok yaptı. Bünye kaldırmıyor ama. Bunun geçmeme ihtimali yok. Slotlar şahane. Hadi oğlum ver artı yediyi. Bir resetledik. Tekrar peneti koyduk. Kağıt. Unique weapon. Unique weapon. Arkana. Ön izleme. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ramo hayırlı olsun.
Yedi yedi. Yedi o yedi.
Bence geldi.
Bence de geldi. Ananı sikeyim.
Evet.
Haydi bakalım.
Ramo şuna bir no animasyon, sonra reset. No animasyonu kapat. Çarpı yap. Şöyle yap. Tak. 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 Tak.
<laughs> Yok abi yok.
Yani şu itemlere inan bak inan sövsem söverim, sövmeyeceğim. Ama içimden bir şeyler geçiriyorum. Vallahi var ya şu Penetrator, Repair. Ulan bu kadar mı lanet itemsin be? dört beş tane ben yaktım.